Merhaba arkadaşlar, size bir duyuru yapmak istedim. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta arkadaşlar, Brawl Stars serilerini yükleyeceğim. Bir de arkadaşlar, Brawl Stars serilerini yükleyeceğim. Tabi Brawl Stars serisi 1, Brawl Stars 1, Brawl Stars 2 her hafta gelecek. Haberiniz olsun. Ama fakat bu ayın 10, 11, 12, 13 pardon, hatta bu seri ayın 14'ünde başlayacak ve Brawl Stars'tan sonra ve arkadaşlar zaten fazla çekiyorum fakat PUBG Mobile'in de bir serisi olacak. PUBG Mobile de serisi gelecek ve son olarak da son iki şey kaldı arkadaşlar. Ve bir PUBG serisi de gelecek arkadaşlar. Ve son iki tane kaldı arkadaşlar. Ve açıklıyorum. Ve arkadaşlar Among Us. Among Us serisi gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Brawl Stars ve PUBG videoları şey de geliyor. Tabi onlar geldikten sonra bu video gelmiş olacak. Gelmiştir. O PUBG ve Brawl Stars videolarını izleyin arkadaşlar. Ve Among Us serisi gelecek. Among Us, Among Us 1, Among Us 2, Among Us 3 diye gidecek. Evet arkadaşlar. Bazen aksatma yaşatabilirim. O zaman önemli anlar olabilir. Yani önemli işlerim olabilir. Ve arkadaşlar son bir tane kaldı arkadaşlar. Sonu da ben söylüyorum. Ve PES arkadaşlar. PES, PES, PES. PES serisi de gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. PES serisi de gelecek. Bunu da duyurayım. Arkadaşlar ayın 14'ünden sonra ara sıra atabilirim böyle videolar fakat ayın 14'ünden sonra atacağım. Tabii hemen görüşürüz diyelim. Zaten PUBG ve Brawl Stars video gelecek arkadaşlar. Ve bir de şimdi birazdan da bu videodan sonra da şey gelecek arkadaşlar. Sprout çıkardım arkadaşlar Brawl Stars'ta ve onun videosu gelecek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.